Sevgili psikoloji severler, insanı ve kendini anlamaya çalışanlar, bugün konum biraz farklı. Psikolojiden farklı gibi görünmekle birlikte aslında psikolojiyle tamamıyla bağlantılı bir konu. Diyetlerden ve beslenmeden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz mevsim, işte Nisan'ın ilk haftası, bugün 3 Nisan. Ne oldu? Artık yavaş yavaş işte gördüğünüz gibi tişörtlere geçtik. Tişörtlere geçince ne yapmaya başladık? Eyvah, yaz geliyor ve kilolarla yüzleşme zamanı başladı. Ve genelde hepimizin içinde bulunduğu durum burada ne oluyor? Bir an önce kışın aldığım kiloları vermem lazım. Ya da daha önceden de almış olsak da bir kilo verme durumu hepimizin ağzında bir geçmeye, bir konuşmaya başladık. Şimdi hal böyle olunca ben de dedim ki artık tamam, bu konuyu bir ele alalım. Bugün konuyu işlerken konu ben daha çok tabii ki psikolojik tarafından yaklaşacağım. Ama birazcık beslenme tarafına da kendi bildiğim ve kendi incelediğim, kendi bilimsel incelemelerim sonucunda elde ettiğim şeyleri de aralara hafif hafif sıkıştıracağım. Şimdi bir kere hani şunu soralım, diyet yapmak mı, diyet yapmamak mı? Yani yapmak mı iyi, yapmamak mı, aslında olduğu halde kalmak ve biraz daha sakin oralarda gitmek mi daha iyi acaba? Bu da aslında tartışılabilir bir konu. Çünkü ben bugüne kadar diyet yapan arkadaşlarımdan ve diyet yapan danışanlarımdan hiçbirinin diyet yaptığı ve geldiği kiloda kaldığını görmedim. Hepsi hop bir süre sonra eski kilosuna, hatta daha çok üstüne çıktılar. Bunun da sebebinin ne olduğunu biraz sonra anlatacağım. Şimdi ilk önce aslında kelimeden gidelim. Yani diyet kelimesi, açın sözlüğe bakın ne demek. Aslında diyet bir şeye karşı bedel ödemek diye adı üstünde. Bunun bir diyeti vardır den gelir aslında. Şimdi bakın, daha yaptığımız şey bir kere bir bedel ödemek üzerine kurulu. Yani bu yediğin hani hurmalar hesabı vardır ya, hani bu yediğin yemeklerin şu anda işte ceremesini çekeceksin, şimdi cezasını çekeceksin. O yüzden sen ne yapacaksın? Artık bundan mahrum kalacaksın, işte kıtlığa düşeceksin falan gibi. Aslında sistem bunu diyet kelimesinden algı bu tarafa gidiyor. Peki bunun diğer versiyonu ne kullanabiliriz? Beslenmeyi kullanabiliriz. Aslında bunun ideal kelimesi beslenmedir. Çünkü vücudumuz fonksiyonlarını yerine getirmek için besinlere ihtiyaç duyar. Neden? Çünkü bunların minerallere, vitaminlere, enzimlere gibi işte glukoza çevirir mesela. Beyin için en ihtiyaç olan şeylerden bir tanesi de glikozdur. Vücut yediğimiz besinleri aslında kendi ihtiyaçlarına göre sentezleyerek ihtiyaçlara göre dönüştürür ve bunları kullanır. Şimdi beslenme bu sebeple vardır aslında. Bizim fiziksel olarak yaşamsal yaşamımızı devam ettirebilmemiz için bedenimizin ihtiyacı, organlarımızın ihtiyacı olarak besinleri vermemiz halidir beslenme. Yoksa aslında beslenme artık geldiğimiz günde işte psikolojik beslenme, çikolatalar, pastalar, karbonhidratlar, hani canımız ağzımıza tıkıştıra tıkıştıra yemek istiyor. Bu bir beslenme şekli değildir. Vücut böyle bir şey istemez. Vücut sizden gidip de hadi bir San Sebastian ye demez. Ya da vücut işte gideyim bir Adana kebap yiyeyim demez. Vücut evet belki bir protein ihtiyacı olabilir ama onun da zaten size Adana kebap olarak bildirmez. Adana kebabı bizim daha doğrusu beynimiz üretir. Benimki de çok iyi üretiyor maşallah. O yüzden de şimdi burada iki şeyi ayıralım. Beyin mi istiyor bu beslenmeyi, bir kere vücudum mu istiyor? Şimdi psikolojik tarafta buraya gelirsek aslında hep hani içe dönüp nereye bakacağız? İçe bakacağız, içe döneceğiz, iç tarafta isteyeceğiz. İşte burada da aslında yapacağımız şey şu. Benim şu an bedenimin neye ihtiyacı var? Çünkü beden bize her şeyi söyler. Bedenle iletişimde olduğumuz takdirde bedenden bütün verileri alırız biz. İşte mesela bugün belki canınız sebze çıkar. Mesela benim yoğun tatil sonrası canım hep salatalık ve yoğurt ister. Neden? Vücudum temizlenme ihtiyacı ister. Mesela pırasa ister. Neden? Vücut temizlenme. Yani aslında bakın bunlar nedir? Yoğurt, salatalık ve pırasa ve hatta mesela kabak ister. Bunlar bağırsakların en hızlı çalıştıran şeydir. Yani vücuttan atım. Neyi atar? O aşırı yeme ve vücudun aşırı yüklendiği, aslında zehir gibi olarak algıladığı yükü atmak ister. İşte vücut bu bilgiyi bize verir. Önemli olan bizim vücutla bu iletişimde kalmamız çok önemli. Ben bugün ne ile beslenmek istiyorum? Benim bugün neye ihtiyacım var? Şu anki geldiğimiz beslenme noktasında aslında hayatlarımız o kadar koşturmalı, o kadar hızlı geçiyor ki. Ya bir sabah daha kalkıyoruz, gözümüzü açıyoruz, işte çocukları okula gönder, onu yap, bunu yap derken biz de onlarla beraber ağzımıza bir şeyler tıkıştırıyoruz, tıkıştırıyoruz, işte işe yetiş, orada hani arkadaş bir poğaça almış, biri kruvasan almış, bir şey derken onları ya bakın beslenmeleri, ya bir hangi öğününüzü farkındalıkla yiyorsunuz? Farkındalıkla yemek şu demek. Bir, dengeli bir tabağım var mı? İkincisi, ben bu dengeli tabağa şu anda ihtiyaç duyuyor muyum? Ya da ben bu öğüne ihtiyaç duyuyor muyum? Buradaki ihtiyaç konusu da çok önemli. Farkındalığın en önemli şeylerinden bir tanesi, yine bunu hatırlatarak söylüyorum, İhtiyacı ve belirlemektir. Buradaki ihtiyacı belirleyecek orası yer neresi? Beden. Burası değil. Çünkü burası bedenin glikoz ihtiyacına Sebastian olarak cevap verir. Hadi git şurada San Sebastian ya da güzel bir magnolia ya da bir fıstıklı şöbiyet yeye kadar götürür bu işi. Ama burası aslında der ki benim glikoza ihtiyacım var. O zaman bir tane şuradan bir ne bileyim kayısı atayım ağzıma, bir hurma atayım ağzıma ya da bir tane muz yiyeyim.
Ya da bir tane işte bir karbonhidrat yiyeyim, ben onu glukoza çeviririm zaten. Ama sağlıklı karbonhidrat aslında ister. Yoksa o bizim beden sağlıksız bir yiyeceği, yemeği ve içine almayı tercih etmez. Bu tamamen beynin bize yarattığı bir yanılsamadır. Ve biz eğer farkındalık noktasında olmazsak eğer orada, işte o beynin yanılsamasıyla besleniyoruz aslında. Şimdi o zaman ne yapacağız? Beslenmeye bedeni koyacağız. Yani bedeni koymak şu demek. Ben bugün ne yersem bedenim kendini iyi hissedecek. Ya da sevgili bedenim, bugün neye ihtiyacım var? Hangi besine ihtiyaç duyuyorsun? Hangi besine ya da vitamine ihtiyaç duyuyorsun? İşte kalsiyumsa belki peynir yemek ister, süt içmek ister. Ne bileyim C vitamini ise mesela limondu, portakaldı. Mesela ben enteresan bir şekilde bu konuda çok mesela benim hani biraz daha bedenimle tabii bağlantıda olduğum için mesela şeyden önce, Covid'den önce kilolarca limon yedim. Ya hayatımda hiç yemediğim şeydi. Kilolarca limon yedim. Sonradan anlıyorum ki mesela çok yüklü bir C vitamini yüklemek istemiş vücut. Aslında vücut işte bunu biliyor. Vücut bu bağlantıda olduğu için neye ihtiyacı olduğunu, neyle korunabileceğini ve olabilecek duruma karşı neyle savaşabileceğini vücut çok iyi biliyor. O yüzden de bize aslında yol gösterir o. Ve bunun sorusu şu. Bugün hangi besinlere ihtiyacım var? Güzel vücudum, sen bugün neye ihtiyaç duyuyorsun? Ve gelin bir de bunu öğünlerimize yayarsak işte harika olur. Sabah kahvaltısında bugün ne yersem kendimi iyi hissedeceğim. Öğlen yemeğinde bugün şu an neye yemeğe ihtiyacım var? Akşam yemeğinde aynı şekilde neye ihtiyacım var? Şimdi bu birinci konumuz. Yani farkındalıklı beslenme. Yani cevabı beslenmeye ihtiyaç duyan ana yerden almak, vücuttan almak. Şimdi ikinci söylediğim diyet yerine beslenme kelimesini kullanmak. Diyetteyim ben. Ay vah vah. Hani diyetteyim diyene hiç yaşasın diyor musunuz? Diyetteyim diyene ne deriz? Vah vah deriz değil mi? Ay yazık ya. Şimdi sen bunu da yiyemeyeceksin. Ay dur ben şimdi bir şey magnolia şöyle bir keyifle yiyeyim. Ama karşıdaki diyette diye üzülürüz. Rejimdedir çünkü o. Yazık. Ama kişinin kendi içinde yazıktır aslında. Böyle anlar sistem. Ama ben bu aralar dengeli besleniyorum, sağlıklı besleniyorum, kendime iyi bakıyorum, güzel besleniyorum dediğinizde bakın yüz nasıl hemen şey oluyor. Nasıl vücut sakinleşiyor. Çünkü iyi beslenmeyi seçtim ben. İyi besleniyorum. İşte aslında diyet yerine beslenme kelimesini ve zorundayım yerine seçiyorum kelimelerini yerleştirmemiz de bu noktada çok önemli. İyi besleniyorum. İyi beslenmeyi seçiyorum. Bu ara kendime iyi bakıyorum.
Düzenli bir sistem kurdum gibi. Şimdi üçüncü konulardan bir tanesi aslında her şeyde çok önemli olduğu gibi bu konuda da en önemli şeylerden biri sürdürülebilirlik. Şimdi bizim genelde son 10 senelik ya da son 15 senelik moda şeyimizde kilo aldık, hemen bir beslenme uzmanına gidelim. Aslında beslenme uzmanı dediğimiz kişinin mesleği bizi zayıflatsın için yapılmamıştır. Aslında beslenme uzmanı dediğimiz kişinin mesleği işte hastalıkları olan ya da özel beslenmeye ihtiyacı olan kişilere hizmeti için vardır. Fakat bu artık çığırından çıktı. İşte beslenme listelerine döndü. Olay hani çok yine bu fast food, yani hani bu psikolojinin de biliyorsunuz fast food tarafları var. Yok kişisel gelişimler, yok şeyler. Beslenme uzmanlarına da ben bu şekilde bakıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Tepki alabilirim ama sonuna kadar bu konunun arkasındayım. Çünkülerim var. Çünkü eğer bir şey sürdürülebilir değilse, eğer gidip bir aylık bir para verdim diye o listenin peşinde koşacaksanız yapmayın onu. Vücudunuza yazık. Çünkü vücuda kıtlık ve yokluk ve diyet şeyde sokuyorsunuz ve kaygı yaratıyorsunuz. Kortizol yüklüyorsunuz ve bu size aslında tam tersi zarar olarak dönüyor. Belki tamam bir beden küçük pantolona girebiliyorsunuz. Çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Ben de çok isterim mesela şu anda. Fakat vücuda yüklediğiniz arkadaki psikolojik etkiler, onların neye mal olduğunu ölçemiyorsunuz. Şimdi o yüzden burada önemli olan ne biliyor musunuz? Sürdürülebilir bir beslenme yapabilecek misiniz? Sürdürülebilir beslenme yapmak için yine farkındalık devrede olmalı. Farkındalık şu demek, yani ben aslında genelde nasıl bir beslenme ritmim var? Nelerden hoşlanıyorum? Bir liste dökmek, bir farkındalık çizelgesi çıkartmak. Benim beslenme şeklim nasıl? Hangi dönemlerde ne istiyorum? Yani öncesinde bir önce kendini bir 10 gün bir takip etmek lazım. Yani bu beslenme bir süreç aslında, biliyor musunuz? Buna bir hazırlık gerekiyor. Bu hazırlığın içerisinde farkındalık en önemli şeylerden bir tanesi. Bu farkındalığı da oluşturan durum şu olmalı. Ben nasıl bir beslenme sistemi içerisindeyim ve nasıl bir beslenme sistemi içinde yer alabilirim? İşte bunu bir yine kağıt kalemle bir belirlemek lazım. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra şuna geliyor. Ben hangi yiyecekleri seviyorum ve bir gün içinde hangi yiyecekleri yer verebilirim? Ya da değişimlerde ve dönüşümlerde mesela neleri isteyebiliyorum? Tatlı istediğim zaman niye tatlı istiyorum? Hangi durumda tatlı yeme ihtiyacı hissediyorum? İşte bunların hepsi bir farkındalık çalışması. Aslında ne? Yine dönüyorum, kendini bilme çalışması. Kendini tanıma çalışması. Şimdi bunu sizin için bir beslenme uzmanı yapamaz. Beslenme uzmanıyla görüştüğünüz 20 dakikada 10 gün 15 gün boyunca kendinizi gözlemleyecek soruları size sorması, size fark ettirmesi mümkün değil. Bunu en iyi kim yapacak? Kendiniz yapacaksınız.
Ve araya farkındalık kattım. Aslında sürdürülebilirliği konuşuyordum ama şimdi sürdürülebilirlikte de şu önemli. Bunun bir beslenme iyilik hali olması önemli. Yani siz iyi beslenmeye geçiyorum ben ve iyi beslenmeyi seçiyorum. Bundan sonra kendimle ilgili iyi beslenme yöntemlerini izleyeceğim ve takip edeceğim gibi kararlarla ve bunun sorumlu olarak bu yolculuğa devam ederseniz işte bu çok küçük kaçışlar olsa da sürdürülebilir olur. Sürdürülebilir olan şeylerde vücut sakin olur. Kortizol yüklenmez, kaygı yüklenmez ve bu sefer ne yapar biliyor musunuz? Kendini teslim eder ve uyum sağlar ve doyum elde eder ve haz duyar aynı zamanda. Yani bu diyetten döndüğümüz beslenme aslında savaş değil, barış ve güzel bir yolla devam eder. Diğer şeylerden bir tanesi sorumluluk alma. Sorumluluk alma burada çok önemli konulardan bir tanesidir. Şimdi gelin gene konuyu beslenme uzmanına gitmeye döndüreceğim. Çünkü burada kaçışlar var. Yani beslenme uzmanına şunun için gidebiliriz, gitmeliyiz. Benim için bu yaşta mesela menopoza girdiniz diyelim. Bir menopoza girmiş bir insan olarak benim bir beslenme rutinimde neler olmalı? Ben neler yemeliyim? Beslenme, bir günlük beslenmemin yüzde kaçı protein, yüzde kaçı karbonhidrat, yüzde kaçı yağ olmalı? Bakın bunlar öğrenilmeli. Bir beslenme uzmanından aslında onun en önemli bilgileri olan bunları biz almalıyız. Benim yaşıma göre ben ne çeşit bir beslenmeyi bu sene boyunca izlemeliyim belki. Daha sonra bir hastalık geliştiğinde bu hastalığımda hangi beslenme ritminde olmalıyım? Ama bu bir aylık olmamalı. Bir aylık olduğunda ve bir liste alıp sabah şunu yemeliyim, akşam bunu yemeliyim olduğunda bakın cümle ve bakın beden dilim ve bakın kelimelerim nasıl sertleşiyor. Çünkü kıtlık, yokluk, kaygı, endişe, tedirginlik, ceza bunların hepsi devreye girmiş oluyor. Her ne kadar o beslenme uzmanı isteyerek, severek gitmiş olsak da günün sonunda aslında kendimizi cezalandırıyoruz. Şimdi diğer şeylerden bir tanesi, neden beslenmeyi kendimiz yapamıyoruz da bir uzman eşliğinde yapmak istiyoruz? Çünkü sorumluluk alma, onu sürdürme ve karar kısmında problem yaşıyoruz aslında. Şimdi bu sadece beslenme için değil, hayatımızın her alanı için geçerli. Bir kere kontrolü başkasına vermek istiyoruz. Çünkü istiyoruz ki o bizi bunu yemişsin ya da eyvah şeye gideceğim bana kızacak o yüzden yememeliyim. Ya bunu kendi için yapabilirsin aslında. Aslında kendi için yapmalısın zaten.
İrade denen şey ya da insanın aslında kendini kontrolü, kendiyle ilgili o ihtiyaçlarını belirlemesi ve kendine alan tanıması ya da kendi alanını kısması böyle bir şey işte. Burada ne devreye giriyor? Sorumluluk devreye giriyor. Sen kendinle ilgili farkındalık yarattıktan sonra karar verip sorumluluğunu devam ettirebiliyor musun? Yani ben iyi beslenme sorumluluğumu aldım ve bunu devam ettireceğim ve bunu bir bütün olarak yapacağım. Yani bedenimi dinleyeceğim, günümü buna göre planlayacağım, buna göre psikolojik durumumu ayarlayacağım ve günün sonunda neye gitti, nerede hata yaptım bununla ilgili kendime dönüp bir ajanda çıkartacağım. İşte bu bir sorumluluktur. Bunu yapabiliyorsak eğer işte süper bir beslenme dönemine girebiliriz. Ama konu gideyim bir diyetisyene ve orada işte o beni takip etsin, bir liste versin, ben de o listeyi haldır haldır hazırlayayım. Ay onu kaçırdım, ay bunu yapamadım, buradan şey yaptım, bir de üstüne bunu yedim. Gideceğim bu hafta, eyvah neler olacak? Bu değil beslenme. Bu daha çok işte ödevimi yaptım yapmadım şeyine giriyor aslında. Nereye giriyoruz? Öğretmen öğrenci psikolojisine giriyoruz. Zaten beslenme uzmanlığı konusunda da koştura koştura oraya gitmemizin sebebi bu. Bizi aslında şu parmağı gösterecek ya da aferin sana yapacak birine ihtiyaç duyuyoruz. Niye bu siz olmayasınız? Niye bunu kendiniz için yapmıyorsunuz? Şimdi diğer ve hatta bu sonuncusu olsun, daha fazla konuyu dağıtmayayım ya da uzatmayayım. Psikolojik durum da çok önemli. Şimdi stres altındaysanız, yani akut ya da kronik stres. Akut şu demektir. Belki hani akut hastalık ya da kronik hastalıktan bilirsiniz. Akut anlık gelişen, o an için olmuş olandır. Kronik ise bir süredir devam edendir aslında. Şimdi akut stresi veya kronik stres altında mıyız? Bir kere bunu bir farkındalık, gene dönüyorum. Farkındalığa bakmanız lazım. Hayatınızdaki stres konuları neler? Stres altındayken kortizol seviyesi yüksek olabilir. Kimya, yani beden beslenmeyi kesmek istiyor olabilir. Çünkü enerjisi başka şeylere harcamak istiyor olabilir. Bu yüzden de eğer bir stres altında durumumuz varsa bunu yapmak da çok zorlaşır. O yüzden önce o stresle ilgili kısmı çözmek gerekir. Sonra iyi beslenme haline dönmek gerekir. O yüzden de aslında bir beslenmeyle ilgili bir sistem uygulamak istiyorsanız bunun içine lütfen psikolojik sisteminizi de alın. Ve lütfen bir ajandanız olsun. O günkü ihtiyaçlarınızı, psikolojik ihtiyaçlarınızı, bedensel ihtiyaçlarınızı yazıp O gün, gün içinde neler yeme ihtimaliniz olduğunu gözden geçirin. O günkü planınız ne? O gün nerelere gideceksiniz? Sokakta ne kadar vakit geçireceksiniz? Ne kadar evde olacaksınız? İşte bunlar çok önemli. Çünkü kapılıp gitmemek lazım. Ve bu çerçevede farkındalıkla bunu yaptığınız zaman bakın görün, siz bu işi tek başınıza çok kolay halledeceksiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.